<laughs> koluna doğru soluunay <laughs>

uş. Tonight. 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 Şimdi. Dur. Abi yakında damadı olur dur. abi. Yok Allah dur oğlum ne damadı. Bu bu Bugün sen de geçecek. Geç O tarafa. Beni çekmeyin. Sizin burada bir tane yok var. Bu da küçük yok Bu tarafa Oğlum gibi. şu tarafa geç. Beni çek çekmeyin sizi. Tazır tazır ne değil. Evet olamayın. Oğlum kendine de çabalayayım. Bu bir döner yedi. İyi, hi. her gün gelse o iki, iki döner döner demez. Bir adam hmm. döner demez. Ya o şeyle adam şu kadar kalkmıyor. Bu, bu şeyin Benden içinde bir kuralara dönmek için. Sıkıştırma şunu. İnternete verecek büyük. <laughs> Millet de buna güler. Elbette var. Dine döner ama. Yok yok yok. Acılayın ya, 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 Çok ya, ya. Abi, ya. yavaş diye onu da işte iç. Öp, <laughs> öp abi abi, öp. <gülüyor> <gülüyor> öp. Siz rahatlıksız devam edin. Ben yemeyeyim ya, kapkullanayım. <laughs> eee! <Öyleyse> Bırakın daha rahatsızım. <laughs> işte, işte <laughs> <laughs> Naciye şey ya! O... <laughs> Ama acı var diyerek ha. bir şey söyleyeyim var ya. Bunu... <laughs> olsa bu kadar yaptırırız. Elini <laughs> <laughs> Vallahi yemin ederim ha. Ben öyle bir sorunum yok. Hayır, ben yok ben da tuvaletten de çıkmayın. Karnım ağrıtıyor ama öyle... Açılı karın ağrıtıyor mu? Açılı ağrıtıyor mu? ağrıtıyor Hırt Çok yatırma da ya yiyemiyor. Stop! Totally Anneler dik dik çakılıyor. Avlarım. Siktir ma. vurmaz. Almanya'nın ilk göçleri geldik ya. Anne anne.